Eskici ya, hurdacı, Kadıköy, Kartal, Pendik, usta bu dolmuş hattı mı? Eskici ağa olduğumuzu bilmiyor mu? Affedersin usta, bir an gaza geldim. Eski sobalar alınır. Normal sobada alınır. Yeter ki hurda olsun. Biz hepsini alırız. Yahu biz davulcu değiliz ki. Durduk yere neyin manisi bu? Beyler boru var bende bir sürü. Bazıları eskimiş, onları getirdim. İyi hadi koy o zaman.
Kime?
Tamam beyler, şakaydı. Böyle şaka mı olur ama?
Yapacağın şakayı sik.
Kemalizmi savunacağız.
Ha sen Kemalistsin, ben komünistim.
Kemalist devrimi savunacağız.
Hadi bakayım.
Bırak palavrayı.
Sen bırak palavrayı.
Sen döneksin.
Sensin döne.
Döneksin.
Birkaç saniye sonra.
Yeri.
Abdülhamit'i savundun. Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım. Te savunmadım.
Sen savundun. Evet.
Terbiyesiz.
Aa bak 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 bak.
Savunmadım. Çıkar göster.
Ben göstereceğim.
Ahlaksız adam.
Alçak puş. Bir tane vururum şimdi.
Terbiyesiz.
Lan, oğlum bizim kontrol noktasında ne işimiz var? Aa, lan harbiden kontrol noktasındayız. Neyse ben gene de bağırayım. Eskiler alıyağım, hurdalar alıyağım. Lan bağırma kapanışı yapsın bizimki. Arkadaşlar bir mesleğin daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
This video is made in CapCut.